Alamazsın ki. Bekle. Nasıl çıkayım ben?
Aynen postana attım.
Desene nasıl keseceğimi. Ha?
Bilmem.
Öldüm mesela şu an.
Öldüm be. Neyse eline sağlık.
Afiyet olsun.
yüz elleme geri satsana bana.
Çekeceğim mi?
Yok, daha çekmeyeceğim, çıkacağım. Valorant geçeceğim.
Zarar çıkar mı?
Ama sen...
Kestim.
Vallahi de.
He.
Orospu çocuğu setin yarrağı yiyecek seni şimdi, bekle sen. Ananı şansını sikeyim. Ya orospu evladı.
Kestim.
Harbi.
P'ye gidiyorum şu an. Aa, kestim Güran.
Kanka tutun şunu ya. Oğlum siz salak mısınız ya?
Adamı kestik.
Öldü.
Öldü.
Tam üstüne küla alacağım. Tam üstüne küla.
Alamaz. Alamazsın.
Alırım tam üstüne küla diyorum.
Beyler gelin.
Kanka A yok, A yok.
Lan koydurt bir şekil. Aha aldım.
Al al al. Aldı, helal lan sana.
Mustafa gel gel, beni de göküm kaçırdı, tuzaktayım.
Kanka benim... Dora bak şurası açık bak.
Mustafa ölüyor.
Açık ora, gördün mü?
Kapalı diyorum Mustafa. Orada kapı var.
Ya burada niye açık gözüküyor kardeşim?
Biliyorum oradan öyle gözüküyor. Dur Chance sen de arkanı kıl. Dur geleceğim. Tam ağın arkasını geç küla. Chance neredesin?
Öldüm.
İsmime bak.
Be ya.
Kül.
Tekledik gene.
Kestim, bunu da kestim.